Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar dün bildiğiniz gibi ben Brawl Stars videosu atmıştım. Bugün sizlerle gene bir Brawl Stars videosu atacağım. Arkadaşlar dün bildiğiniz gibi biz Leon'u maxlamıştık. Hiper şarj yapmıştık. Şimdi sizlerle bir yeni çıkan karakteri göstermek istiyorum. Bu bakın bu.
I'd call that a success.
Arkadaşlar bunun sağlığı dokuz bin, saldırı hasarı iki bin dört yüz. Hem de bir sürü özellikleri var.
I'd call that a success.
Bakın lazer modu, kılıç modu, bir de kanat modu.
Maximum power! Turbo boost activate!
Arkadaşlar şimdi e, oynayacağız. Arkadaşlar dün bir de Penny ile oynamıştık. Edgar'la oynamıştık. Bunlarla oynamıştık. Şimdi sizlerle e, bu yeni çıkan karakterle oynayacağız.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Hem de arkadaşlar sonsuz gücü var. Hem de bayağı iyi vuruyor rakiplere. Şimdi sizlerle bunu seçeceğiz.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ve çift hesaplaşmaya gireceğiz arkadaşlar. Girdik. Arkadaşlar sizlerle e, bayağı iyi videolar atmayı planlıyorum. Bir de e, Brawl Stars videolar gelecek. Bir sürü iyi. Şimdi sizlerle başladık. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Yorum yapmayı da unutmayalım. Like atın, sevinirim. Sizlerle yani çok iyi videolar gelecek yani.
Mission accomplished.
Kar oldu, öldü. Rakibimiz öldü. Rakibimiz öldü. Dynamike onu öldü. Şimdi şurada sekiz bit mi ne vardı? Nerede?
I'd call that a success. I'd call that a success.
İkisi birden gitti arkadaşlar.
Let's make things interesting.
Rakibimiz geldi. sekiz bit de öldü. Griff. Griff'e dikkat edelim. sekiz tane gücü var. Ve öldü. Ve bir kişi kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakter bayağı iyi karakter arkadaşlar. Siz de almayı planlıyorum. Ve arkadaşlar kazandık. Çok çabuk bitti arkadaşlar. Çünkü bu karakter çok güçlü arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu karakterin üç tane özelliği var. Lazer modu. Bir de bir saniye bakarım hemen. Bakın arkadaşlar lazer modu, kılıç modu, bir de kanat modu.
Let's make things interesting.
Bir de sonsuz gücü var demiştik. Şimdi arkadaşlar bir de savaş topuna girelim. Şuradan. Bir de savaş topunda oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, bununla oynayalım, sonra da e, elmas kapmacaya gireriz.
Blast off!
Şimdi başladık. Rakipler çok sağlam. Neyse. Öldük zaten. Al o topu. Kale.
Ben alayım, gol atayım.
My mission's complete.
Kaç. At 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 at. Hayır. Hayır. At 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 at. Hayır. Arkadaşlar bir saniye, ben o topu alacağım, atacağım şimdi. Dalın dalın dalın. Herkes dalsın, herkes dalsın. Dalın dalın dalın. Topu aldım. At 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 at. Ve arkadaşlar gol attım Yasin.
I'd call that a success. Batteries are fully charged and ready.
Gol attım arkadaşlar. Şimdi bir, bir dalalım, dal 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 dal. Uf. Hayır, gol atma, gol atma. Ve atı arkadaşlar atamadı. Ve bizim rakip gidiyor kaleye.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Gitsin bakalım. Attı mı? Atamadı. Ben de... Ve arkadaşlar maç bitti. Anu diye gol attı.
Call that a success.
Şimdi arkadaşlar bir de elmas kapmacaya girelim. Bir star hediyesi var. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi elmas kapmacaya girelim. Bir de orada oynayalım. Arkadaşlar e, bu karakterden bayağı iyi. Sizler de alabilirsiniz. Dükkanlarda zaten bedava arkadaşlar.
Buzz Lightyear, come in peace.
Alabilirsiniz. Şimdi başladık. Jackie. Onu halledelim. Ve arkadaşlar Jackie'yi öldürdüm. Öldür. üç tane elmas aldık. Yok, iki tane aldık. Diğeri rakip aldı.
My mission's complete.
Şuraya zıplayalım bir. Hayır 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 hayır. Of, tek attım. Hayır, Emz öldürdü bizi. Kaçın kaçın kaçın. Şimdi arkadaşlar elmas alın. Ve iki, ikisi gitti arkadaşlar. Elmasları aldık. Şunu da aldık.
Let's make things interesting.
Ve Jackie.
Blast!
Hayır. Vagonu öldük arkadaşlar. Neyse.
Buzz Lightyear,
Dalın dalın dalın. Hepiniz dalın. Elmasları al. Kaç. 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 Uy, Emz öldü. Jackie. Ve arkadaşlar geri sayım. Kaçın kaçın. on beş saniye var. Kaçın. Hepsini, hepiniz kaçın. Öldür şunları. İkisi birden gitti. beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar kazandık.
Bakalım. sekiz zafer. sekiz tane puan. Kupa kutusuna az kalmış. doksan üç oldu. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya girelim. Sonra da arkadaşlar videoyu bitiririz. Arkadaşlar yarın da bayağı iyi videolar gelecek. Gene Brawl Stars videoları. Bayağı iyi. Şimdi gene başladık. Bu da son videomuz arkadaşlar. Öldü. Al onu. Kır onu. Kırdık. Şunu da bir kıralım. Kırdık. Kaç. Rakip kaç. Ve arkadaşlar ikisi birden öldü. Bayağı iyi bir karakter. Şimdi kaçalım. Şuraya doğru atlayalım. Öldür şunu. Öldü. Nita. Nita. beş puan. Ve arkadaşlar iki kişi kaldı. Onlar da neredeler? Oradalar. Emoji yaptı, göründü. Barley. Barley nerede? Boşuna atar. Biri gitti. Şimdi diğeri kaldı arkadaşlar. Nerede diğeri? Şurada bir yerde mi? Bu burada bir yerde arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar canlanmış Barley. Spike. Tek attım. Şuna da bir tek at. Ve arkadaşlar kazandık. Ee, arkadaşlar ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki seferde arkadaşlar bayağı iyi videolar atacağım. Brawl Stars videoları. Ee, like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.